Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün harika bir tekne buldum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım neler var. Yaka mikrofonum zannedersem görmedi. Bir bakayım bir. İnşallah görür. S. Hoppa. Bu teknemizin metrajı nedir acaba?
on üç otuz boyumuz var.
on üç.
Evet.
Çok harika, geniş bir tekne.
Genişliğimiz ise dört metre.
Süper. Havuzluk alanı.
Dilerseniz masa organize edebiliyoruz buraya, müşteri tercihine ve dizaynına göre.
Evet. Yani gerçek anlamda esasında valla masa olmadığı halde bile acayip geniş.
Evet.
Çok çok harika. Şöyle göstereyim. Hmm. Tek lavabo.
Ee, burası mutfağımızın haricinde tatil esnasında mutfağa inme gereksinimi duymaması için müşterilerimiz adına tas- tasarlanmış bir servis.
Evet.
Buraya mini barımızı konumlandırabiliyorsunuz. Keza e, buraya elektrikli ızgaralarınızı grill alanı olarak değerlendirebiliyorsunuz. Harici olarak aşağıda Amerikan tarzı bir L mutfağımız mevcut.
Amerikan tarzı.
üç adet kamera, aynı zamanda çift kapılı ebeveyn banyosu ve Amerikan tarzı bir L şeklinde mutfağımız mevcut.
Burada kaç kişi oturabiliyor?
Burada e, tahminimce ve hesaplamalarımıza göre dört beş kişilik bir yer mevcut. Ve burası aynı zamanda yatak olma kapasitesine sahip. Masalarımız teleskopik çünkü.
Şöyle aşağı iniyor galiba.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel.
Hı hı.
Aşağısı dolu. Küpe, e, küpeşteye çıkabiliyor muyuz?
Tabii ki seve seve çıkabilirsiniz.
Aha, şöyle buradan bu şekilde çıkıyoruz.
Simetriktir yan yürüme yollarımız.
Oo, bayağı da aha, rahatmış.
Okumaya ihtiyaç duymazsınız açıkçası.
Ben sizin yürüyüşünüzden çekeyim şöyle. Ha, rahatlığı. Harika. Çok güzel bir ölçek. Yani on iki metre on üç metre e, aralığı süper.
on üç metre. Teşekkür ederim. Burası masterclasslarımızdan birine ait olan pencereyi.
Hmm.
Aynı zamanda o şekilde ferahlıktan faydalanabiliyoruz. Dilerseniz yan teknemizde olduğu gibi bu teknemizin de üstüne güneş paneli ilavesi yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra zaten jeneratörlerimiz oldukça yüksek kilovat'a dokuz buçuk, dokuz, on, on bir evet, kilowattlık e-power marka kullanıyoruz.
Jeneratörler kaçlık var? Jeneratör dokuz buçuk. Çok iyi. Hmm. Çok güzel.
Tiklerimiz özel bir manyetiktir, orijinaldir.
Aa, evet. Evet. Orijinal tip oluşu.
Evet.
Irgatımız.
Bütün aksamlarımız da paslanmaz krom nikelden yapılmış.
Hmm. Hemen o dikkatimi çekti.
Galvaniz.
Evet. Buradan inebiliyoruz değil mi?
İki taraftan da iniş sağlayabilirsiniz. Simetrik pas.
Çok iyi. Çok iyi.
Onlar filmlerle sökebiliriz. Buradaki alanı göstermek adına bu arada koymadım.
Evet, aşağısı boşalmış.
Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun geçebiliriz dilerseniz.
Bunun tabi yıldızlar
Ee,
Burası lifli televizyon alanımız.
evet.
Televizyon sistemimizi buraya konumlandırdığımızda dilersek kumanda yardımıyla e, seyir esnasında indirebiliyoruz.
Hı, merhabalar. Çok güzel.
Bu şekilde. Burası kokpitimiz.
Bir oturabilir misiniz? Genişliğini göstermek açısından.
Tabii ki seve seve. Oldukça ferah, geniş, rahat.
Bayağı çok çok geniş.
Şu şekilde görebilirsiniz.
Kesinlikle. Yani. Hmm. Güneş almasın diye böyle bir
Tabii fiferlarımız mevcut.
wiper'lar yapmışsınız.
Yukarısı manuel olarak açılıp kapanır. Çünkü ya seyir esnasında otomatiğin bir arıza yaratması, bunun temini, giderilmesi uzun zaman alabilir diye manuel kullanmayı tercih ettik.
Evet. Kontrol panelini anlatır mısınız?
Tabii ki burada görmüş olduğunuz gibi bir adet thruster'ımız mevcut. Baş pervane joystick'imiz aynı zamanda. Ee, gördüğünüz aksamlar Garmin markadır.
iki kabin artı bu aşağıda kapağı burada.
Oldukça kaliteli ve kullanışlılar. Telsiz sistemimiz.
Yani depolama alanı olarak da kullanılabilir ama
Fusion marka ses sistemimiz.
Hmm.
bir yer var.
Ters şey burada.
Evet. Hı hı.
Bu Fusion'lar iyi değil mi? Kaliteli.
Çok kaliteli, evet, kesinlikle kullanıp asla kötü geri dönüş almadığımız markalardan. Çarpıtı ekranlarımızdan biri. Derinliklerimizi gösterirler, radar sistemi olarak kullanılırlar.
Depolama alanı gibi mutfağın zemininde kapağı var.
Aynı zamanda işte konumumuzu, G P S'imizi gösterirler.
Aynen bunun gibi.
Yakıt tankımızın doluluğunu, aynı zamanda oradan, onlardan da bahsedeyim.
Hı.
bin litre yakıt deposu, yedi yüz litre tatlı su deposu, iki yüz ellişer litre de pis ve gri su deposu mevcut teknemizde.
bin litre. Çok iyi. Şu havalandırma falan da iyi düşünülmüş.
Tabii buraları da istersek fifer ekleyebiliyoruz, kapatabiliyoruz güneşten korunması adına.
Bu teknelerin üretimi?
Tuzla'da üretim yapıyoruz.
Tuzla'da o çok güzel.
Evet, Bursa Mersin.
Yakınsınız da yani.
Evet, öyleyiz.
<laughs> Harika. Kaplamalar, döşemeler falan çok güzel.
Katalog da verelim size.
Teşekkür ederiz.
Bu ağaç ve üzeri kaplama mı yoksa çok güzel. Piyano bilek.
Boyama, evet. Piyano black tamamen öyle, evet.
Evet evet yani.
Buyurun geçelim bakalım.
Çok yakışmış.
Müsaade isteyebilir miyiz geçmek için?
Tabii, buyurun.
İstanbul'da mı yeriniz? Tuzla'dayız.
Krom kapılar.
Evet, krom geldi, paslanmaz.
Hmm. Evet. Yani tam anlamıyla masraftan hiçbir şeyden kaçınmamış. Bunun altında ne var?
Kesinlikle. Saklama alanı, bir televizyonumuzun
Hmm.
kesinlikle arka panelde inmesini sağlayacak olan alan.
Tamam.
Bu şekilde. Yeni bir tekne olduğu için
Evet, normal.
bu şekilde bir sistem kullanıldı.
Burada kataloğumuz falan da var. Çok çok güzel.
Şu an bulunduğumuz bölge üçüncü kabinimizin sahip olduğu kapağın olduğu bölge. Tamamen evet. Halıyı kaldırıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra karşımıza çıkan kapakta üçüncü kabinimiz olan crew kabine erişim sağlayabiliyoruz. Diğer kabinlerimiz de aynı dizayna sahip fakat alçak tavanlı bir kabin.
Oo. Hmm.
Aynı zamanda da tek kişilik bir kabindir.
Hmm.
Misafirlerimiz gerek depolama alanı olarak gerek de ekstra bir yatak kapasitesi olarak kullanabilirler. üç adet camı sayesinde gayet ferahtır.
Hmm, peki. E, aa, vallahi sevinirim çünkü e, Hiç kimse böyle konuyu bilmiyor.
İsterseniz açabilirim.
Ben de ilk defa şu an sizden, sizin sayenizde görmüş olacağım.
Şu şekilde gösterebilirim.
Yardımcı olmaya çalışayım.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Evet. Şöyle hatta.
Girişte sağlayabilirsiniz isterseniz.
Hmm, evet. Bu şey gibi mi acaba, kaptanın mürettebat?
Kaptanla kullanılabilir, mürettebatla kullanılabilir, depolama alanı, alanı olarak da rahatlıkla kullanılabilir.
Hmm. Yani şuradan iniş merdiveni falan var.
Hı.
Gayet iyi.
Böyle bir alanı en verimli nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük açıkçası.
Tebrik ederim. Çok güzel bir düşünce.
Ve neden o yatak kapasitesi olmasın diye.
Çok çok harika.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü e, hani bu gibi yerlerde mürettebatın da yatacağı yer olması gerekiyor ya.
Tabii bazen çünkü konfora düşkün olan müşterilerimiz kaptanla kullanmayı tercih edebiliyorlar.
Tabii.
Böyle olunca da kaptanla karşılıklı <laughs> odalarda kalmak istemeyebilirler.
Kimse istemez, ben de istemem.
Ondan ötürü bu teknemiz ona çok müsait. Diğer teknemizde iki kabin mevcut. Kaptan kabini mevcut değil, daha küçük.
Yani daha mı büyük? Daha.
Bunda üç kabin var.
O zaman şanslıyız yani.
Master, Guest ve Crew. Evet.
<laughs> Harika.
O tarafa da koyulur. Değil mi? Orada tezgahı biraz öldürdüğü için.
İç e, şu kısım da çok alan geniş yani.
Evet, oldukça. Oranın boş olması müşterilerimizin mutfakta çalışırken en çok hoşlarına giden alanlardan biri. Gerek koku, gerek tavanın basık olmaması, ferahlık ve aydınlık açısından çok konfor sağlıyor.
Hmm. Evet. Vallahi tasarım süper.
Teşekkür ederiz.
Çizim kime ait?
Firma sahibimiz Şahin Bey'e aitler.
Oo. Harika.
Evet, su yapıcı. Evet.
Biz İstanbul'da bile çok zorlanıyoruz.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Tam karşıda sizleri master kabin karşılıyor.
Evet, önce master kabini değil mi?
Tabii. Master kabinimizin ebeveyn banyosuna açılan bir adet kapısı da mevcut. Ebeveyn banyomuz çift kapılıdır aynı zamanda. Oradan da giriş sağlıyorsunuz. Sertçe açmanız gerek yok.
Oh, evet. Hmm.
Oldukça geniş bir duşakabine ve ferah bir dinlenme alanına sahip.
Oo, çok güzel. Bu çok iyi bir şey esasında. Çift giriş.
Ve İçeriden kilitlediğinizde Master Class'a özel bir tuvalete dönüşüyor.
Hı.
Çift kapılı olmasının en büyük avantajlarından biri o.
Çok güzel. Master kabini gayet geniş ve yüksek. Şöyle söyleyeyim, baya baya yüksek yani.
Dediğim gibi güverteye açılan bir adet de penceresi mevcut yukarıya.
Hı, evet. Hiç olarak.
Hı hı. Ve burada sizleri misafir kabinimiz olan guest kabin karşılıyor.
Bu misafir kabini de baya gayet rahat. Ee, şu şey çok güzel. Buradaki manzara.
Evet, o camlar.
Harika. Buradan havalandırma.
Her odamızda camlarımız mevcut. Bu yüzden klostrofobik alan etkisini tamamen yıktığımız tasarıma sahibiz diyebilirim.
Değil mi? Evet. Evet, çok harika.
Mutfağımız bulaşık makinesine, fırına, buzdolabına oldukça elverişli ve saklama alanı fazla olan bir mutfaktır.
Hmm, bayağı bir geniş çünkü.
Çalışırken ferahlığından faydalanabiliyoruz bu konuda. Kullanım alanı da geniştir.
Bu şey e, ocak elektrikli mi?
Elektrikli ocak. Evet.
Yetebiliyor mu şey?
Yetebiliyor. Dediğim gibi dokuz kilowattlık e, deep power jeneratör sistemi kullanıyoruz.
dokuz kilowatt.
Keza elektrikli güneş panellerimiz de mevcut. Onlardan da faydalanabiliriz. altmış watt'a kadar enerji üretiyorlar.
O şey falan çok güzel. Buradaki krom detayları falan.
Evet.
Evet, yani şunlar. E, merdiven aydınlatmaları falan var. Çok çok güzel. Peki bu güzelliğin fiyatı nedir?
Bu güzelliğimizin fiyatı şu an standart ve aynı zamanda iki adet üç yüz yetmiş beygirlik motorlarıyla birlikte motor markası Yanmar olmak üzere dört yüz otuz bin Euro'dan başlatıyoruz.
dört yüz otuz bin Euro'dan başlatıyoruz.
Fuara özel fiyatlarımızla.
Peki sizi nasıl bulacaklar? Firma ismi?
Bizi falcon nokta com nokta tr adresi üzerinden internet sitemizden bulabilirler. Dilerseler oradan iletişime geçebiliriz herkesle.
Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet, bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Evet, tekne hakikaten gerçekten çok harika.
Çok teşekkür ederiz.
Yani birçok firma var ama yani her tekne büyük olabiliyor ama her tekne güzel olmayabiliyor.
Evet.
Denizci olmayabiliyor. E çünkü bir teknelerden en iyi denizci anlar.
Kesinlikle. Detaylar çok önemli.
Kesinlikle ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.